Ammar bin Yasir ailesini biliyoruz. Önce Ammar, oğul Ammar Müslüman oldu. Müslüman olmanın heyecanıyla anacığı Sümeyye de babası Yasir de hemen oğullarının iman iklimine girdiler. Aile Müslüman oldu. Ama Yasir de Sümeyye de köleydi. Sahipleri Sümeyye'nin radıyallahu anh'a ve Yasir'in radıyallahu anh Müslüman olmalarını duyunca şarteli düşüyor. Öfke dağlarına dönüşüyor ve çölün bağrında işkenceye tabi tutuyor. Hem Ammar'ı, hem babası Yasir'i, hem annesi Sümeyye'yi. Ve Sümeyye radıyallahu anh'ı çok acılı bir şekilde büyük bir işkenceyle şehit ediyor. Mızrağı acılı bir şekilde saplıyor ve Sümeyye radıyallahu anh şehit düşüyor. Kimin önünde? Oğlu Ammar'ın önünde. Sonra babası Yasir de acılı bir şekilde şehit ediliyor. Haliyle annesi babası gözü önünde çok işkence acıyla öldürülmesi nedeniyle Ammar'ın gönül dünyasında bir sarsılma oluyor. Bir korku halesi onu sarıyor. Müşrikler İslam'ı terk ettiğini ve Hubel benzeri putlara onay verdiğini söylemesini istiyor. Tam bir çaresizlik içine düşmüştür Ammar ve söylüyor. İslam'ı reddettiğini ve putları onayladığını söylüyor ve serbest bırakılıyor. Ama Ammar'ın içi yanardağa dönüşmüş. Gerçekte putlara onay vermiş değil. Hakikatte İslam'ı bağrından söküp almış da değil. Peygambere koşar. Yandım ya Resulallah. Geleceğimi kararttım ya Resulallah. Benim halim ne olacak? Nedir? Anlattı. Böyle böyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbin nasıldı? Ammar ne diyordu? Kalbim imanla dopdolu ya Resulallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra da bu denli ağır şartlarda kalırsan aynı şeyleri söyleyebilirsin. Güzel kardeşlerim, emin insan olmak, sadık, güvenilir insan olmak, şeffaf insan olmak, dosdoğru insan olmak, hangi düşüncede olursak olalım, hangi ideolojinin mensubu olursak olalım, asıl zorluk burada. Biz insanlar hep bunu es geçiyoruz. Ama es geçmek aslında bizi insanlığımızdan yozlaştırıyor. Sezai Karakoç Üstad öyle diyor. Hakiki bir mümin olmak, kahraman olmaktır. Hakiki bir mümin olmak, kahraman olmaktır. Nice insanlar biliyoruz tarihte. Nice insanlar, gruplar, teşekküller biliyoruz günümüzde. Ve bu gruplar, bu teşekküller zalim bildikleriyle nasıl mücadele ediyorlar? İktidarda zalimler var. Toplumuna, milletine zulmediyor. Elbette buna rıza göstermek olası değil. Ve teşekküller, toplumlar, kuruluşlar mücadele ediyor. Ve zalimleri iktidardan ediyorlar. Zalimlerle mücadele eden yiğitler iktidara geliyorlar.
Çok uzun bir zaman geçmiyor. Bir de ne görüyorsunuz? Dünkü zalimleri aratacak zulümleri yapıyorlar. Zalim oğlu zalim olduklarını görüyorsun. Elbette zulmün hiçbir yanını, yönünü ve hiçbir zaman onaylamak mümkün değil. Ama dosdoğru olmak ne kadar zor. İşin sözünü çok beli bir şekilde, çok edebi bir şekilde dillendirmek kolay. Ama söylediğiniz o büyük sözlerin insanı olmak ne kadar zor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud Savaşı var. Savaş bitmiş, acılı haber Medine sakinlerine çoktan gelmiş. Savaşta müminler yetmiş şehit vermişler. Biz Peygamber Efendimiz ve şerefli arkadaşların dönemine baktığımızda, cümle savaşlarına baktığımızda hiçbir savaşta bu kadar şehit vermediler. Şehitlerin haberi, bu acılı haber Medine-i Münevvere'ye ulaşınca sahabi kadınlar dalga dalga Uhud'un yollarını tuttular. O kadınların arasında Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz de var. Uhud'a yaklaşınca, Uhud'a yaklaşınca Hint binti Amr isminde bir sahabi kadınla karşılaştı. Hind'in kocası Amr, oğlu Hallat ve kardeşi Abdullah. Hint bu şehitlerini, kardeşi, oğlu, kocası şehit, şehitlerini deveye yüklemiş, yavaş yavaş çekmeye çalışıyor devesini. Ayşe annemiz selam verdi. İlk sorusu geride ne haber var? Yani Uhud'da durum nasıl? Hint, hayır vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyidir. O sağ olduktan sonra diyor Hint. Peygamber sağ olduktan sonra her musibet hafif kalır. Hazreti Ayşe annemiz devenin üzerindeki cesetleri gördü. Hind'e sordu. Bunlar kim? Bunlar kim? Hint gösteriyor. Kardeşim Abdullah, oğlum Hallat, kocam Amr. Peki nereye götürüyorsun onları? Medine'ye götürüyorum. Medine'ye defnetmek istiyorum. Devesini diyor yürümesi için zorluyor. Zorlayınca deve çöküyor. Ayşe annemiz deve çökünce devenin üzerindekilerden dolayı mı deve çöküyor? Yani yük ağır geliyor da deve bundan dolayı mı çöküyor? Hint diyor ki vallahi bilmiyorum. Oysa diğer zamanlarda bu deve iki devenin yükünü rahatlıkla taşırdı. Ama bugün bu devede farklı bir hal seziyorum. Yine devesini zorluyor. Deve kalkıyor, Medine tarafına yönlendirildiğinde hemen çöküyor. Bir adım atmıyor. Kaldırılıyor, Uhud'a döndürüldüğünde koşmaya başlıyor. Hint, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Devenin durumunu anlatıyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, deve memurdur. Yani deve kendisine ne emredilmişse onu yapıyor. Onu yapar. Amr'ın herhangi bir vasiyeti var mıydı?
Hint sahabi kadına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kocası Amr'la ilgili şehit düşen kocasıyla ilgili soruyor. Kocan Amr'ın bir vasiyeti var mıydı? Hint diyordu ki ya Resulallah, Uhud Savaşı'nın olacağı ortaya çıkınca savaşa katılacağı kesin, evde ellerini içtenlikle duasıyla Allah'ım ne olur bana şehitliği nasip eyle. Beni ümitsiz ve mahrum olarak haneme, evime döndürme diye nasıl böyle yana yakıla dua etti. Amr'ın en son kelamı buydu ya Resulallah dedi Hint. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a karşı sadakatın önemini beyan buyurdular. Buyurdular ki işte bunun içindir ki deve yürümüyor. Ey ensar topluluğu! Sizden her kim Allah'a yemin etmişse ona sadık kalsın. Ey Hint! Kocan Amr sadıklardandır. O şehit edildiği andan itibaren melekler kanatlarıyla üzerine gölgelik yaptılar. Ve melekler nereye defnedilecek diye bakıp duruyorlar. Ey Hint! Cennette kocan Amr bin Cemuh da, oğlun Hallat da, kardeşin Abdullah da bir araya gelecek ve arkadaş olacaklar. Ey Hint! Kocan Amr, oğlun Abdullah, kardeşin Abdullah, oğlun Hallet, Hallat cennette bir araya gelecek, arkadaş olacaklar. Hint bu müjdeyi alınca hemen atıldı. Ya Resulallah dedi. Ne olur Allah'a dua et de beni de onlarla bir araya getirsin. Mümin insan bütün varlığıyla Rahman-ı Rahim'e için için bir dua etsin. Bütün varlığıyla yönelmiş olan kuluna Allah rahmetiyle kuşatırdı. Umduğundan kat be kat fazlalarını verirdi. Asıl olan hep doğruluk üzere olmaktı. Diyarbakırlı Said Paşa'nın şöyle bir dizesi vardı. Sen usandırma eli, el de usandırmaz seni. Hilekarlık eyleme, kimse dolandırmaz seni. Desti adadan soğuk su içme, kandırmaz seni. Düşman elinden soğuk su içme, kandırmaz seni. Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni. Mustakim ol, dost doğru ol ki Hazreti Allah utandırmaz seni. Bir şairimiz de öyle sesleniyordu.
Geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni. Yatma tilki gölgesinde, ko yesin aslan seni. Dosdoğru, sırat-ı müstakim üzere, Allah'ın kullarına belirlediği yol üzere ve her dem doğruyu söylemek üzere bir yolcu olmak. Zor ama gerçekleştirilemeyecek bir şey de değil. O zorları bir bir aşma niyeti ve gayretinde olabilmek, duyuş ve düşünceleriyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.